Ben Berra.
Ben Umut.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle ne çekiyoruz? Masanın altında ne var?
Evet, o zaman oyunumuza başlayalım.
Yapalım.
Evet.
Arkadaşlar bu arada
Şimdi oyunu zaten biliyorsunuz bence.
bence de arkadaşlar
Yemeklerimizi hazırladık.
hazırladık. Arkadaşlar bir video denemesi yaparken çok korkunç bir şey oldu. Şimdi tablet önümüzde, biz video için hazırlanıyoruz. Bir anda bizim fotoğrafımızı çekti.
Fotoğrafımızı çekti kamera. Ve ayrıyeten bunun fotoğrafını da çekti.
Ondan sonra eşyaları toplarken bir anda kendini şeyden, uygulamadan attı.
Kendi ana ekranı aldı. Evet.
Uygulamadan attı. Ondan sonra YouTube'a girdi. Yani çok değişik oldu.
Minecraft'a girdi. Ay, Minecraft değil, Brawl Stars'a girdi.
Brawl Stars'a da girdi arkadaşlar bu arada.
Tamam, o zaman biz oyunumuza başlayalım.
Layalım.
Tamam, taş kağıt makasla belirliyoruz. Yani şimdi kim buraya oturacak, yemeği tahmin edecek, ona bakıyoruz. Taş kağıt makas. Evet. Sen oturuyorsun.
Ben yemek yiyeceğim ya. Hani kazandım ya.
Hayır. Hayır, sen yemek yemeyeceksin. Sen ilk bana bir şey getireceksin, ben onu tahmin edeceğim. O zamana kadar yemek yiyeceksin. Oradan değil, kendinden.
Tamam, bakma.
Bakmıyorum. Bak, arkamızı dönelim. Buraya koyana kadar.
Koydum. Yukarı bakıyoruz.
Çakmak.
Oğlum ya.
<laughs> Doğru bildiğim için kendi peşime gidiyor. <laughs> Evet.
Arkadaşlar 2 salisede bileceğim.
Yukarı kaldır gözünü arkaya. Gözünü kapa. 1, 2, 3, ben yemeğe başlayayım.
Oğlum nerede? Ha, kulak çöpü.
Koydum.
Ha. Arkadaşlar biz biraz zorlamak istiyorum. Bakma.
Bu benim, bu senin, tamam mı?
Kapat gözünü.
Sen buradan yiyeceksin.
Çevir.
Bez. <laughs> Doğru bildiğim. Gözünü arkaya çevir. Bir dakika. Yukarı kaldır kafanı. 1, 2, 3.
Panduf.
Ne var falan?
El şeyi, el kaşıması. Ağzı. Zeynep'in oyuncağı.
Çok güzel.
Bu sefer o kadar hızlı yiyeceğim ki.
Yiyemezsin ki.
Ben koydum derim. Oğlum bir dur.
Nerede ki?
Lan.
Kaç.
Ben koydum. Arkadaşlar hile yapıyor ya. Bana ne?
Hayır, yapmıyorum.
Ben saymıyorum.
Başka bir şey koy. Al bunu. Al bunu, başka bir şey koy.
Kapat.
Görüyor musun lan sen?
Doğru dedim. <laughs> Açıktı kesin.
Ya. 3, 2, 1 başla.
Telefon. <laughs> Bunu da yiyebilirsin. <laughs> Kendi telefonunu almış. Salak ya.
Çok yiyeceğim.
Otur yere.
Bir şey diyebilir miyim Berra?
Hı hı.
Neyse devam.
Gözünü kapat, yukarı kaldır. Aa bak hadi. Başla.
Gözlük mendili.
Elinde değil, sen gönderin.
Hocam iki tane yedi bu ayı.
Aa, ama yerde sen burada.
3, 2, 1 koydum.
Terlik. Terlik dedim. Tamam. Gözünü kapat. Otur şuraya. Otur şuraya, gözünü kapat. Yukarı kaldır kafanı.
Aa, bana. Aa.
Aç.
Kumanda.
Ben bulacağım. Ben kazanacağım. Oyunun galibi ben olacağım.
Başla.
Saat. <laughs> Gelecek o. Bu değil bu. Evet böyle.
Ah, boy.
Hazır değil, hazır değil. Tamam.
Para. Hatta bakayım kaç lira? 1 lira. Mama mama. Şimdi de ne yapak biliyor musun?
Daha bitmedi.
Seninkiler de benim.
Tamam, ye.
Rırrım çıkarayım bakayım ben.
Otur. Bakma.
Ama arkadaşlar ben yemek yemiyorum. Eğer bilirsem yerim.
<laughs> Bilirsen 4 tane yiyeceksin.
Tamam. Oy. Parfüm. Kolonya. 4 tane bundan, bir yudum bundan.
Öyle bir şey bilmiyorum ben bunu.
Bana ne? Tamam, 3 tane bundan, bir yudum bundan.
Tamam.
Of arkadaşlar çok güzel.
Daha bitmedi. Bu değil bu.
Hadi.
Ha? Poşet. Oha. Kağıt kağıt.
Aa.
Bu kağıt.
Aa.
Ayıcık yapma lan.
Bir yudum. Bir yudum lan oha.
Arkadaşlar çok iyi, çok iyi ya. Aa, bundan hiç yemedik biz.
Yiyeceğiz sırayla.
Ben yiyeceğim ben. <laughs>
Bir şey, her şey bittiğinde serbest yiyeceğiz bu arada. Kaldır kafanı.
Allah. Ay elim çok pis.
Başla.
Nerede? Bileklik. Ya toka.
<laughs> Yeme yeme. Ha ya doğru ye.
Neden? Bundan ne?
Bundan bir ısırık, onlardan iki tane, bundan da bir tane yiyebilirsin.
Oy.
<laughs> Bir ısırık ama. Koca değil, küçük. Oha, koca değil dedim, yesin yedi.
İşte güzelmiş lan.
Bunların hepsini bu arada tercihlerim ben al. Kapat. Ay sen yani o kapat.
Arkadaşlar bu videoya aç geldim. Şimdi birazdan dikeceğim onları kafaya. Hadi lan.
Yukarı kaldır kafanı. Evet öyle.
Aa ağzım. Aa.
1, 2, 3.
Pamuk. Arkadaşlar çok zekiyim.
Bir tane bundan, iki yudum bundan, bir ısırık da bundan yiyebilirsin. Daha bitmedi. Son bir tane daha var. Otur. Otursana Umut. Umut ne yapıyorsun? Kalk düzgün otur. Umut düzgün otur dedim. Yemekler var. Otur şuraya düzgünce. Kafanı yukarı kaldır. Başladı.
Parfüm. Şarj aleti. Başlık lan başlık.
<laughs>
Nerede lan? Arkadaşlar çok mutluyum.
Bitti.
Bekle bekle.
Bitti bitti.
Tamam.
Şimdi düzgünce yemeğimizi yiyip ondan sonra videoya devam edeceğiz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır bitmedi. Bitmedi. Bunları yiyeceğiz. Bunları yiyene kadar video çekiyoruz.
Tamam. Arkadaşlar ben çok aç geldim bu videoya.
En çok ben bu arada yemek yemedim ben çok. Bu her şey sömürdü. Sabah.
Bitti.
Bu arada video fikri Umut'tan geldi. Ama yiyeceklerin fikri de benden. Bardaklarımızın tantikliği.
Arkadaşlar özür dilerim, iştahınızı kaçırıyorum ama pardon. Kafa oturuşu.
<laughs> Bayağı acıkmışız. Ah, bitti. Yemek yiyeceğiz ama hani biz video için yemek yemedik aslında. Yemek yiyebilirdik.
Arkadaşlar bu video için aç geldik bu videoya.
Like atın.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim mi ya? Bence gelelim.
Bunlar bitsin.
Olmaz. Sonra annem falan gelir. İşi bozar, her şey mahvolur.
O zaman
videomuzun sonuna geliyoruz.
Kanala like atmayı, abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı ve ayrıca bir sonu olmayanlar yorumlara benim hayatım sonu yok yazabilir.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bizi sevenler abone olun.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Umut Baba Piro.
Umut Baba Piro.